Tarafında. Şimdi Allbatross Yatırım'a gidelim. Araştırma Yönetmen Yardımcısı Yusuf Kılınç bizimle beraber. Yusuf günaydın, hoş geldin.
Merhabalar, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz. Evet, haftanın son iş ve işlem günü e, haber akışı yoğun bir şekilde başladı ve bu haberler borsa tarafından, özellikle bankacılık tarafından çok iyimser karşılandı. Şu soru akıllara geliyor olabilir. on bin puanın üzerine evet çıktık Eylül'den bu yana ama kalıcılık sağlayabilecek miyiz? Üzerinde bir kapanış geldiği takdirde farklı yükselişlerin farklı kapıları açar mı? Ne dersin?
Ee, tekrar iyi yayınlar diliyorum sevgili Reyhan. Ee, dün iki önemli e, haber açıklandı, karar alındı. Bunlardan bahsettim. Birisi B D D K tarafından e, alınan karardı. Ee, yine bir diğeri de S P K tarafından açıklanan iki Ocak itibariyle BIST elliyi kapsayacak e, açığa satış işlemlerinin yeniden e, yürürlüğe girmesi, e, devreye alınmasıyla alakalıydı. Bu ikisi de bizim için önemli. Öncelikle endeksin on bin üzerinde kalıcı olup olmaması zaten teknik tarafta bizim için önemli. on bin üzerindeki kalıcılığın yeni yukarı e, yönlü hareketlerin önünü açabileceğini düşünüyoruz. Ancak e, temel anlamda ve haber akışlarının ne gibi etkileri olabilir diye yorumlamaya e, başlarsak, e, B D D K tarafından alınan karar e, enflasyon muhasebesinin bir dönem daha e, bu grupta, finansal grupta uygulanmayacağına dair bir karardı ve görünürde, yani tabeladaki rakamları çok daha pozitif görünmesini bir süre daha sağlaması adına e, önemli bir karar. Nitekim biz e, holdinglerin açıklamış oldukları bilançolarda, e, iştiraklerde e, bankaların sonuçlarına baktığımızda aslında şu anda enflasyon muhasebesi sonuçlar kadar parlak e, olmadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Şayet enflasyon muhasebesi uygulanacak olsaydı şu anki e, rakamlara göre, tabii o dönemin karlılığının e, ne kadar olacağını, ne düzeyde olacağını falan bilemeyiz. Ancak şu anki düzeye göre çok çok daha e, düşük e, olduğunu, düşük olacağını net bir şekilde tahmin edebiliyoruz. Bu yüzden biz matematik olarak, yani bu muhasebe uygulamasının uygulanıp uygulanmıyor olmasını aslında çok daha önemli bir gelişme olarak görmüyoruz. Fakat e, piyasa genelde fiyatlamaları, en azından kısa vadeli fiyatlamaları tabelaya bakarak, yani şu anki görünüme bakarak yapmayı sevdiği için bu karar da piyasanın hoşuna gitmiş durumda. Biz bunu biraz da şöyle adlandırıyoruz. Piyasa bunu olumlu yorumlamak istedi. Çünkü hani e, borsa düşerken de bazen böyle olumlu birkaç haberler falan geliyordu ama piyasa bunu e, çok da e, fazla e, umursamıyordu diyelim. E, çok da alım yönlü karşılamıyordu veya bir satış fırsatı olarak görüyordu. Bir diğeri de bizim daha çok e, önemsediğimiz başlık açığa satış işlemleri ile alakalı önemli bir e, adım atılması. Bu e, açığa satış dediğimiz işlem Piyasada sağlıklı fiyat hareketlerinin oluşabilmesi için, anomalilerin önüne geçilebilmesi için çok çok önemli bir durum. Bu piyasadaki işlem hacmini artıracak, yerli ve yabancı kurumsalların borsadaki işleyiş yapısına, işlem yapısına olan güvenini artırabilecek önemli bir gelişme, çok önemli bir adım. Bunun yalnızca kısa vadeli pozitif etkisine bakmamak lazım. Bu aslında bu atılan adım gelecekte de benzer olumlu ve sağlıklı fiyat hareketini piyasayı oluşturacak e, haber akışlarının, kararların gelebileceğine dair de önemli bir sinyal. Bunu oldukça pozitif karşılıyoruz. Endeks tarafına gelecek olursak da senin de belirttiğin gibi uzun bir zaman sonra yeniden on bin seviyesinin üzerindeyiz ve burada kalıcılık önemli olacak. Buranın üzerinde kalıcı olunduğu takdirde yeniden yukarı yönlü hareketler e, izleyebiliriz. Fakat şunu da bir şerh, şerh düşmek lazım ki açıklanan P M I verileri vardı. Burada bizim de çokça bahsettiğimiz üzere hani gıda sektörü güçlü kalmaya devam ediyor. Ancak diğer sektörlerde kötülük halinin bir miktar daha hafiflediğini izledik. Yani bu hala bize dördüncü çeyrek bilançolarının çok çok güçlü olmayacağına işaret ediyor. Burada çok kısa bir e, not daha paylaşıp bitirmek istiyorum. E, dördüncü çeyrek bilançolarına şu an daha var ama piyasada iki ihtimal görüyoruz biz. Ya bilançolara kadar güçlü olumlu bir fiyatlama ve bilançoların yaklaşmasıyla beraber belki bir miktar kar satışları ki eğer Noel Baba rallisini de e, işin içerisine alırsak, ihtimal dahiline alırsak bunun olması mantıklı görünüyor. Ancak şu anda temel anlamda tam anlamıyla toparlanılmış e, değil. E, sınırlı pozitif olarak e, on bin üzerindeki kalıcılığı takip edeceğiz. Bizim bu hafta aktaracaklarımız bu kadar sevgili Reyhan.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Yusuf Kılınç bizimle beraber de Allbatross Yatırım Araştırma Yönetmen Yardımcısı. Şimdi biraz e, özellikle enerji tarafını